Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Akfen e, tavana bir kademe, iki kademe arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi üç yirmi üç sıfır iki. E, bakalım tavanda iki milyon lot var. E, yirmi üç sıfır dört kademesinde. Şu an iki nokta bir milyona düştü. yirmi üç sıfır ikide bitmek üzere. Tekrar bir yüz bin lot yazıldı ama bakalım orası eriyecek mi? seksen bin lot oldu. Gördüğünüz gibi yirmi üç kademesinde de yaklaşık doksan bin lot var. E, yirmi üç sıfır ikide e, yani yüz elli bin yazıldı. yirmi üç şu anda yüz elli bin lot var. Bakalım e, izliyoruz hep beraber, tavan olacak mı yoksa buradan geriye doğru mu gelecek? Ama e, lotlar e, yüz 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 konuldu hemen her kademeye. Şu anda yirmi iki doksan sekiz kademesi Triv koydu lotları. Triv menkul değerlerin lotları satılıyor şu anda. E, bitmedi onun lotları. E, yüz bin lotun altına geldi yirmi iki doksan sekizde. Ama e, şu anda Philip'in lotlarına geçti. Philip Capital'in. Philip Capital'in lotları da bitti şu anda. Şu anda Yapı Kredi lotları satılıyor yüz yirmi üç kademesinden. Yapı Kredi büyük bir lot koymuş oraya. O da e, bitmek üzere. E, elli bin lotun altına düştü şu anda o da Yapı Kredi. Tamamen neredeyse şu anda o yakın lotları satılıyor yirmi üç sıfır iki kademesinde. Sıra OYAK'a geldi. E, yani bunlar kurumsal taraftan e, sat olduğuna inanıyorum ben bu lotların. Çünkü gördüğünüz küçük yatırımcıların lotları olsa üç lot başka bir kurum, beş lot başka bir kurum şeklinde olurdu. Şu anda yirmi üç sıfır dört kademesindeyiz. bir nokta dokuz milyon lot var tavanda. Bakalım bir nokta üç milyona düştü. Bir anda e, şurada iyi bir lot alımı oldu. E, ama e, oradan da tekrardan aşağıya geldi. Bakalım buradan bir tavan söz konusu olacak mı? Hep beraber izliyoruz bu şekilde. E, bu tekrardan yirmi üç kademesine geri geldi. Grafikte şöyle göstereyim arkadaşlar grafiği. Grafikte bugün hisse e, yirmi iki elli yirmi iki seksen bandında e, bu civarlardaydı. İşlem hacmine de bakalım. <clears throat> Akfen'de işlem hacminde bugün beş milyarın üzerinde. İşlem hacmine baktığımızda dünden daha fazla bir işlem hacmi var arkadaşlar. Dün yaklaşık dört milyarlık bir işlem hacmi varken bugün de saat iki çeyrek ve beş milyarın üzerine çıkmış bir işlem hacmi var. Alan kurumlara baktığımızda alanlar tarafta üç nokta üç milyon Vakıfbank, Garanti Bankası da yine aynı şekilde üç nokta üç milyon nette, Yapı Kredi iki nokta yedi milyon, Ziraat Bankası iki nokta altı milyon lot almış. Satan taraflara bakalım. Denizbank iki nokta yedi milyon net satışı var. Toplamda Denizbank'ın on altı milyon lot satışı var. Info'da on dört milyon satış var. Şekerbank'ta beş milyon toplamda satış var. Nette iki nokta iki milyon satış var. Meksa bir nokta altı milyon. E, kurumsalda hala da çok lot var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu da gayet normal çünkü e, halka arz zaten kurumsala yapılmıştı. Bireysel yatırımcılar yüzde birlik bir lot almıştı buradan. E, oysa aslan payını burada yabancı yatırımcılar, yurt dışı kurumsal yüzde ellisi, kalanında yüzde sadece bireyseller yüzde yirmisini alabilmişti buradan. yirmi üç sıfır dört kademesindeki lotlar da artmadı. Şu anda bir nokta üç milyon lot var. bir milyona düşmüş durumda. dokuz yüz milyon ve şu anda tavan oldu. Tavanda da beş milyon lota çıktı tavandaki lot miktarı. altı milyon oldu. yedi milyon oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet e, sekiz milyona e, çıkıyor. Bakalım buradan yüklü bir satış gelecek mi? E, sekiz milyonluk tavanda bekleyen lotu eritebilecek bir satış gelecek mi? Onu izleyeceğiz hep beraber. Şu anda sekiz milyonun üzerine çıkmış durumda tavandaki lot miktarı. sekiz nokta iki milyon oldu. Evet, satış da geliyor. Şu anda bu satışlarla bozacak gibi değil. E, bu satışlarla bozma. Şurada Denizbank'tan iyi bir satış geldi gördüğünüz gibi. on üç bin, on bin tek parça Denizbank'tan geldi arkadaşlar şurada. O da sekiz milyonun altına biraz sarkıttı. Daha sonra şu an yine sekiz nokta dört milyona çıktı. Bakalım e, ya bu şu satışlarla bozmaz. E, eğer kurumsal taraftan veya e, yabancı yatırımcılar tarafından yüklü bir satış gelmediği sürece bu lotlar, şu anda satış yapılan lotlar kağıdın e, tavanını bozmaya engel lotlar değil arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi dün e, bozduğunda alım yapanlar bugün yüzde on yukarıdalar arkadaşlar. Ben ekleme yapmadım. Buradan tekrardan söylüyorum. Herhangi bir dün alım yapmadım arkadaşlar. E, nakitimi Eksun'a saklıyorum. Bakalım. E, Eksun Gıda'ya saklıyorum nakit paramı. Bakalım hep beraber. Şu anda sekiz buçuk milyon da olmuş durumda. Bakalım bir bozma olacak mı? E, bozma olursa hangi kademeye kadar sarkıtacaklar? Onu da izleyeceğiz ama şu anda Triv az önce e, tavana yazdığı lotları tekrardan alıyor. E, tabi bu aynı kişi alıyor anlamında değil. E, şu anda Info'nun e, robotlar almaya başladı. Gördüğünüz gibi e, sağ tarafta satan yapan aracı kurumlar ama öyle çok e, bir iştahlı bir satış yok. E, ya beş yüz lot, yüz lot, iki bin lotlar. Tavandaki lot miktarı da sekiz nokta altı milyona yükselmiş durumda. E, dediğim gibi bu lotlar e, hissenin tavanını bozacak lotlar değil arkadaşlar. Bakalım inşallah böyle kapanır. Böyle kapatır. Tahminimiz e, yani umu e, ya, e, inşallah bu şekilde kapatır. Tavan şeklinde kapatır. E, böyle kapatmasını da e, umuyoruz açıkçası. Diliyoruz diyelim. Şu anda durum iyi Akfen tarafında. E, herkese e, bol kazançlar. Bu şekilde tavanı bozduğunda yine bir bilgilendirme yaparım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.